Bak bana adam gibi oynayan birini bulalım abi. 2'ye 2 sizi mahvederiz ya. Net.
Oo, iddialı genç ha. <laughs>
Bul getir abicim, neyine?
Ne bileyim, yemeğine falan oynarız. Garip oğlum.
Şş, sakin ol oğlum. Sakin, tamam.
Yerini mi yadırgadı acaba?
Yo, yapmaz öyle ama.
Delirmiş gibi abi bu, ne yapacağız ya?
Gezdiririm ben onu birazdan. Sıkıldı belki de. Al al. Al.
Komiser Mesut Güner'in ağır
Değildir teyze. Değildir. Değiştir, öbür kanalı aç. Bir daha dinleyelim ne olur, başka bir kanaldan dinleyelim.
Bir dur. Dur.
İstanbul Emniyeti'nden
Anne maçtan geldik vallahi, çok açız ha.
Oğlum bir durun.
Hayırdır? Ne oluyor ya?
Devam edeceğiz. Bölgede terörist gruplarla yaşanan sıcak çatışmalar sürüyor sayın seyirciler. Bugün erken saatlerde Kovandere mevkiinde yapılan baskında 4 terörist etkisiz hale getirilirken İstanbul Emniyeti'nden geçici görevle bölgeye gelen özel harekat timinde görevli komiser Mesut Güner'in ağır yaralanarak en yakın ilçe hastanesine kaldırıldığı gelen bilgiler arasında. Komiserin sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri bölgedeki muhabirlerimizden bilgi geldikçe aktarmaya
Babam orada. Ağır yaralı dedi. Babam orada.
Abicim dur, babamı arayayım ben ya.
Babam ölüyor.
Ben arıyorum
Babam.
Volkan, oğlum.
Öldü mü? Öldü mü babam? Doğru söyle. Doğru söyle, öldü mü?
Abi dur,
Oğlum.
Yok yok, vallahi. Yaralı hastanede. Ameliyata almışlar. Rıza Baba gönderdi beni. Merkeze gideceğiz beraber.
Tamam hadi gidelim, hadi hadi.
Biz de gidelim abicim, hadi. Hadi beraber gidelim hadi.
Oğlum bir durun. Şimdi kalabalık etmeyin. Rıza babanın bir bildiği vardır, sakin.
Hadi hadi hadi.
Dikkat et oğlum.
Bir saat oldu ameliyata gireli. 4 mermi girişi var dediler. Doktorla konuştum. Bir karaciğeri parçalamış. En büyük sorun o dedi. İç kanamayı durdurmaya çalışıyorlar şimdi baba. Ya buradaki şartlar İstanbul'daki gibi değil tabii. Ama herkes elinden geleni yapıyor işte.
Ameliyattan çıkınca ara beni. Her saat başı ara beni, tamam mı? Hepimiz burada delirmek üzereyiz. Hadi ama...
Zorluyorum Ankara'dan. Yeter ki durumu el versin. Doktoruna soruyorsunuz Hüsnü, nakledebiliyor muyuz diye, tamam mı?
Tabii ki müdürüm.
Peki biz şimdi Tunç'u nasıl zapt edeceğiz burada?
Edemeyeceğiz.
Hüsnü amca, babam nasıl?
Tunç, tamam, Tamam.
babam nasıl? Durumu nasıl?
Tamam,
Anlatın.
Tamam, sakin, sakin ol. Sakin.
Ya abla bırak ya. Ya kim yapmış? O adamlar mı yapmış?
Tamam.
Kardeşim ne fark eder şimdi? Bir otur gel, gel bir nefes al.
Rıza amca. Ya Rıza amca kim yapmış?
Tamam yavrum.
Ya gitmem lazım benim, gitmem lazım.
Tamam yavrum bak. Bak Hüsnü amcanla Selin gidiyor birazdan. Hadi babanın yanında olacaklar.
Ben de gideyim. Ben de gideyim. Hadi Hüsnü amca hadi.
Olmaz oğlum.
Ya ne demek olmaz ya?
Olmaz.
Ya Selin abla ne olur geleyim ben de ya.
Hiç bana bakma.
Otur, otur, otur biraz.
Hiç bana bakma.
Abla benim babamın yanında olmam lazım.
Tunç.
Ya deli olacağım belki ölecek.
Tamam Tunç, tamam.
Ya gitmem lazım, orada olmam lazım benim.
Olmaz dedim aslanım, olmaz, uzatma. Orada herkesin canı tehlikede. Bir de seninle uğraşmayalım o vaziyette.
Ya ne demek ya Hüsnü amca ya? Ne demek ya?
Oğlum gideceğim. Babanı sapasağlam getireceğim. Burada göreceksin. O kadar. Tamam.
Abi.
Tamam. Hadi.
Bir saat sonra kalkıyor. Acele edin.
Hadi.
Hadi.
Ben ne yapacağım?
Sen burada bizimle beraber bekleyeceksin. Otur, otur.
Ya.
Hadi. Hüsnü, Selin haberleşiriz tamam mı? Hadi.
Eyvallah baba. Tunç, dua et aslanım. Dua et.
Babamı getir bana Hüsnü amca. Ne olur. Son kez de olsa göreyim. Ne olur getir onu bana.
Tamam. Tamam yavrum, tamam.